Değerli dostlar, aracımız iki bin on iki model Nissan. Bu araca kaporta boya mekanik ekspertizi yaptık. Aynı zamanda da O B D cihazına bağladık. Evet ustam, aracımızın kaporta boya bölümünü anlatır mısın?
Ustam, aracımızın ön tarafında film var zaten ama orijinal. Kapımız orijinal, çamurluğumuz orijinal. Kapımız orijinal, kapımız orijinal, tavanımız orijinal, arka çamurluğumuz orijinal, bagaj kapağımız orijinal. Sol çamurluğumuz kordon altı boyalı, tamponun köşesi lokal boyalı. Kapımız orijinal, kapımız orijinal, çamurluğumuz orijinal.